Arkadaşlar bugün köyün üç tane pınarından su tadacağız. Lezzetlerini sizin için karşılaştıracağız. Bakalım biz ne diyoruz lezzetler hakkında. Sonra siz de kendiniz tadarak bir hüküm belirtebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sudan bir bardak aldım. İçiyorum. Tadı normal geldi bana. Normal bildiğiniz su gibi. Ee, ama yeterli yani lezzet olarak. İsterseniz buyurun siz de için. Bir bakın tadına. Nasıl?
Toprak tadı var. Hafif bir su.
Hafif bir su, doğru.
Yani çay güzel olur gibi mi geliyor?
Al.
Kaliteli hafif bir su.
Evet, bu sefer de orta mahallenin deredeki suyunu test edeceğiz. Tadına bakacağız. Bir bardak aldım. İçiyorum. Bu daha güzel geldi bana. Tadı, soğukluğu farklı. Buyurun siz de bakın. Nasıl?
E, alttaki suya nazaran biraz daha tok, ağır. Tadı daha hoş, içimi daha güzel.
Evet. Celalgil'in suyuna göre biraz daha güzel gözüküyor.
Tahminen daha derinden geldiği için olabilir.
Evet. Oradaki Uludere'ye geldik. Uludere suyunun tadına bakacağız sizler için. Buyurun bir de siz bakın. Nasıl tadı?
Su çok soğuk, yaklaşık on beş on yedi derece.
Sanki sanki ay, tadı güzel.
Ağır, tadımı güzel.
Aşağıdaki orta caminin dere suyuyla aynı tatta gibi.
Evet, ya- yakın su sanki çok yakın.
Birbirine çok yakınlar.
Evet, bunu ben daha çok tuttum gibi.
Güzel ya.
İçimi lezzeti daha güzel.
Tamam. Tamam. Evet, ben de bu suyu tuttum ama aşağıdaki su da aynı kalitede.
Evet.